Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Deniz Kuş ve Adiş ile birlikte ne oynuyoruz Deniz? Sesimi duyurmuyorsun Deniz. Deniz matkap çalıştırıyor çocuklar. Biz bir matkap seti aldık ve çok güzel üç boyutlu tasarımlar yapıyoruz efendim.
Anne ya. Anne. Anne Anne sen seni yatağa taş diyor ki. Ne olursa.
Aa, neden? Temassızlık mı var?
Yatağa taşıyor ama değil, asa yatağa taşıyor. Sen asanın de asa asanın pili bitkisi olayı.
Aa, bir dene bakalım, bir görelim, bir dene, bir vida al. Aa, pili mi?
Asanın pili.
Belki yavaşlamıştır pil çünkü çok oynuyorsun dünden beri, değil mi? Olabilir yani.
Belki de benim dediğim olayı.
Belki de senin dediğin olabilir, evet. Bir çalıştır görelim.
Bak.
Anladım, çıkartıyor ama vidayı takmıyor.
Asa tatıyor, yukarı kısaltıyor.
Heh. Anladım annem. Aşağı takmıyor, yukarı çıkartıyor. Yani vida çıkıyor ama takarken takamıyorsun. Anladım aşkım. Bakın çocuklar, Deniz'in vidaları var. Sonra ne bunların adı ya? Ben bilmiyorum ki. Hiçbirini bilmiyorum.
Evet, gene biliyorum da.
Çok güzel. Şu kartlarını ver.
Aldık.
Onları da gösterelim.
Bunlar bakın.
Bakın çocuklar neler yapılabiliyor bununla. Bir tane inek yapmışlar. Bir de ağaç, çiftlik evi kurabiliyoruz. Bunları da yapabilir misin Deniz buraya? Bence yapabilirsin. Aybiş bize e, resimleri verir misin? Bir gösterelim. Bakın çocuklar bununla neler yapabiliyor Deniz. Bakın şu parçalarla böyle şekiller yapılabiliyormuş. Biz daha yeni aldık, deneyeceğiz.
Bunlar böyle yaptım.
Bakın, bakın mesela bu ineği bu şekilde yap, yaptık. Böyle neler vermiş. Bakın böyle bir ev kurabiliyormuşuz. At var. Birçok şey var. Çiftlik evi var. Ağaçlar var. Traktör var. Traktör de yapabilirsin Deniz.
Evde böyle, evde yattım.
Evet, evi de yaparsın. Bunları da bununla yapacağız. Aybiş bir tane yapmış bize böyle bir şey. Çok güzel. Hadi bakalım tak biraz vidayı. Şey, e, matkaplı olmuyorsa tornavidayla takabilirsin anneciğim. Hadi.
Masada kurtarıyor sadece.
Tamam, sen tak. Bir şey takmayı denesenize gösterelim seni, siz izleyenlere. Ay, Aybiş çocuğu yaptı.
Aa, fırladı gitti Deniz.
Anne, ayırayım onu.
<clears throat> Tamam, sen al anneciğim.
Kızlarım neydi?
Deniz, şu sarılardan verir misin?
Hangisi?
Küçük yuvarlaklardan.
Küçük duvarda. Dur.
Ortası boş olan.
Küçük duvarda.
Vidaları sıkılamak için şunlar var ya.
Evet, vidaları, vidaları sıkılayacağız.
Bunlar da.
Yok aşkım, bak bundan istiyor Aybiş. Hı, versen ver.
En sevdiğini yiyor.
Teşekkür ederim. Aybiş çocuğu tamamlıyor. Bakalım nasıl yapacak. Sen yapmak ister misin?
Değiş yasayamasına.
Neden? Sen daha güzel yapıyorsun ya. Aybiş yapamıyor bence.
Baba baba baba. Şuna baba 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 baba.
<laughs> Bak bak şuna bak. Nasıl yapıyor Aybiş. Evet, şimdi de bu çocuk nasıl ayakta duracak?
Din, din kurama, din kuyuma yatıyor. Senin kurusuna yazsa, onun ama.
Ha, çok güzel oldu. Şimdi bunu ayağa tutturalım bakalım.
Olursa e, yapmaya çalışacağız. Nasıl yapıyorduk? Şöyleydi.
Bakalım nasıl olacak. Sen ne yapıyorsun? Matkap mı çalıştırıyorsun?
Sadece biraz eğik oluyor. Onun dışında.
Olsun. Bunlar da öyle olmuş ama gayet güzel duruyor. Gayet de iyi görünüyorlar. Hem de bu taraftan da görebiliyoruz. Çalışırken takma. Durdurduğunda tak.
Değişti.
Onlardan yine versene Deniz.
Ben vereyim bu defa Aybüş'e.
Tamam.
Ayağı.
Teşekkür ederim.
Evet. Bu sensin Deniz. Çiftlik evinin sahibi Deniz.
Ah, bu, bu, bunu şey dedim.
Neyi sevmedin?
Bu, bu yer, o, o yer şey dedim de.
Tamam, senin istediğini yapalım.
Çıkarttım.
Ama çok güzel oldu. Bu şekilde biz birçok çıkartmayı buraya yerleştireceğiz ve Deniz oynayacak, değil mi? Ne oldu sana? <laughs> Matkabı bozulmuş Deniz'in. Biz de bu arada matkabı tamir edelim. Çok güzel oldu. Sana bakıyor, gülümsüyor.
Seni izleyenlere el salla. Biz matkap setimizi oynamaya devam ediyoruz çocuklar. El salla seni izleyenlere. Hoşça kalın. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.